Şimdi grupların ilk maçları gerçekten beklediğimiz gibi oldu. Gerçi Fransa-Romanya maçını çok beğenmedim, Fransa'nın performansını ama kazanmasını bildiler son dakikada da olsa. Genelde çok fazla golün olmadığı ilk maçlar ki bu çok normal. Bu turnuvalarda her zaman ilk maçlarda herkes kontrollü oynar, doğaldır bu ama ikinci maçlar hatta üçüncü maçlar çok daha fazla gollü geçmeye aday maçlar. Arnavutluğu seyrettim. Birçok maçı seyretme imkanı buldum. Bu ilk maçlar sonunda yukarıya oynayabilecek bir iki tane de takım var kafamda, onları da söyleyeceğim. Ama Fransa-Arnavutluk maçında yani Arnavutluğun çok güç olarak sıkıntı olduğunu söyleyebilirim. Çok da ofansif oynamaya çalışan bir takım. Ben Fransa'nın çok zorlanmayacağını düşünüyorum Arnavutluk karşısında. Muhtemelen gollü de bir müsabaka olacaktır. Çünkü artık ikinci maçlarda puanı olmayan takımlar mutlaka saldıracaklardır doğal olarak puan almak için veya grupta ikinciliğe, üçüncülüğe yerleşmek için. Ben gollü bir müsabaka olacağını düşünüyorum ama Fransa tahminim Arnavutluğu rahat geçer.